Merhabalar arkadaşlar. beş tanecik soru çözeceğim. Soruların hepsi muhteşem üçlü ile ilgili. Ama tabii önce bir muhteşem üçlü nedir ona bakalım. Şimdi arkadaşlar dik üçgende unutmayın lütfen şu doksan dereceden çıkanlara lütfen dikkat edin. Çünkü eğer doksandan böyle doksan çıkıyorsa konu Öklit'e gidiyor demektir. doksandan gelen şey hipotenüsün ortasına geliyorsa konu muhteşem üçlüye gidiyor demektir. Yani bu, bu ve bu birbirine eşittir ki siz zaten bunları çok iyi biliyorsunuz. Versiyonları var mı? Var. Şunu eksik yapmışım. Heh. Versiyonları da şu arkadaşlar. Bak ortaya gelmiş, o zaman muhteşem üçlü var. E bu buna eşit, o zaman muhteşem üçlü var. Bu buna eşit, o zaman muhteşem üçlü var diyeceksin. En zor şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle bir soru kalıbıydı, alıverdim oradan. Bak bu üçü eşitse buradan şüphelenip hemen şunu birleştireyim ki muhteşem üçlüden şuraya doksan koyayım. Hatta dikkat, bu doksan buradan geldiği için soruyu da nereye götüreyim diyeceksin, Öklit'e. O yüzden arkadaşlar muhteşem üçlü çok çok önemli. Bunu anlamanın yolları ya da soruyu görünce, evet bak beş tane soru, muhteşem üçlü yapıp yapmayacağını nereden bileceksin hemen söylüyorum. Şimdi diğerlerine ne olur bakmayın, yapıyor olduğuma bakın. Şimdi iki tane faydası var arkadaşlar. Bir tanesi farklı farklı eşitlikleri birleştirmenizi sağlayacak. Ee, şöyle ki, şimdi ben gene tabii tanıdığım üçgene bakıyorum. Örneğin burası onsa buraya kaçtır o, yetmiş yazmak istiyorum, pardon seksen yazmak istiyorum falan ama bunun bana bir faydası olmayacak arkadaşlar. Çünkü neydi? Önce sıkıntıyı giderecektik. Bunun sıkıntısı da ayrı olması. İşte bu sebeple tanıdığım şu dik üçgenin, tanıdığım hipotenüsünün, tanıdığım orta noktasına dikkatimi verip hemen şunu birleştiriyorum ki muhteşem üçlüden bu da buna eşit olsun da bu ikisi yan yana gelsin de ikizkenar üçgen olsun diye. Bu kadar. Demek ki muhteşem üçlünün ilk, ilk faydası bize farklı yerdekileri yan yana getirmek oldu. Ondan sonrası kolay. Bu on, şu noktada üçgenin taban açısı olduğu için arkadaşlar şurası da ondur. Bak bu ikisi yan yana geldi biliyorsunuz, yan yana gelince lütfen dikkat edin demiştim. Adı var mı? Var. Bizim turuncu ikizkenarın tepe açısıdır. Yani yüz on, yüz seksenden yüz on çık yetmiş, böl ikiye sorumuzun yanıtı taban açısı otuz beş çıkıversin arkadaşlar. Demek ki ayrı ayrı yerleri birleştirmekte üstüne yok. bir. İkincisi, bunu tanımanın da çok büyük bir yolunu göstereceğim size. Bak iki kat duygusu olan sorularda arkadaşlar büyük bir ihtimalle muhteşem üçlü istiyor demektir biliniz. Mesela bakın burada kocaman bir dik üçgen var ki içinde hiçbir şey yapamıyorum. Açılara dikkat et, iki kat. Şimdi burada bir üçgen var, dik üçgen ama hiçbir şey yapamıyorum. Kenarlara dikkat et, iki kat. İşte bu iki katlarda bağlantı kurmanı sağlayacak olan şey bizim muhteşem. Yani sen şu büyük hipotenüsün tam ortasına A açısının olduğu yerle birleştiriverirsem, bu arada orta noktaya arkadaşlar alışkanlık olsun, özellikle dörtgenlerde çok işe yarıyor biliyorsunuz. Böyle koyu koyu nokta koyun, olur mu? Şimdi bunu koydun ya, o zaman bu parça, bu parça ve şu parça birbirine eşit. Bak çıktı senin özel üçgen ikizkenar. Topla gel artık iki alfa. Bak bağlantıyı kurdun ne güzel, dört oldu. E bu dört, bu dört, bu da muhteşemden dört. Sorumuzun yanıtı hop sekiz oldu diyeceksin. Geçtim hemen yan tarafa, aynı hikaye. Bu sefer dik üçgeniniz bakınız burada. İki kat hissine kapıldın. Hemen şunun orta noktasını çiziyorsun kat kat. Muhteşemden oluyor kat. Bak ne güzel bunlar yan yana yaptı İkizkenar. Şu ikizkenarın taban açısı yirmidir. Topla gel. kırk oldu senin ikizkenarın taban açısı. O zaman bu da kırk oldu. Ondan sonra şurada da bak bir ikizkenar var. Bu kırk aynı zamanda şu mavi ikizkenarın da tepe açısı olmuş. yüz kırk mı kaldı geriye? Böl ikiye yetmiş yetmiş. Bak bu yetmiş de bizimkinin dış açısı. Yani bir açısı kırk sa öbürü de kaçmış diyeceksin? otuz. Ve bu. Şimdi arkadaşlar ikinci faydasına geliyorum. Bir daha söylüyorum. Birinci faydası ayrı ayrı olan eşitlikleri birleştirmekti. Bunu da tanımanın en güzel yolu buydu. İkinci faydası ise arkadaşlar fayda etmediği için başka bir yol açıyor bize. Yani şunu demek istiyorum. Mesela bak ne güzel burada da dik üçgen var. Burada da hipotenüsün ortası var. Sen kalkar çok iyi niyetle böyle muhteşem üçlü yaparsan işe yaramaz. Neden? Çünkü senin yaptığın şeyin şunların farklı yanlarda oluşuna bir etkisi olmuyor arkadaşlar. İşte böyle bir durumda kalırsanız sakın söylediğim şeyi unutmayın. Lütfen orta tabana geçin. Çünkü sonuçta muhteşem üçlü kenarın ortasına gelmiş. O yüzden orta tabanda gayet mümkün diyeceksin. Ve bu tam orta noktadan bağlantıyı sağlamak adına şuna bir paralel çekiyorsun. Yani orta taban yapıyorsun. Yani bir nevi dik indiriyorsun arkadaşlar. Peki ne oluyor dersen şuna kat dediğimi düşün. Orta taban katsa bu bizimki iki kat. E bununla bu eşitmiş, o zaman bu da iki kat. Gel bak bu dik üçgene biliyorsunuz. Bu katgen doksanın karşısı bunun iki katı ise otuz altmış doksan üçgenidir. Sorumuzun yanıtı çıkmıştır. otuz diyeceksin. Şu hakikaten bununla ilgili bayağı güzel bir soru. Bak demiş ki Adana Denizli Bolu Edirne'ye eşit demiş. Hemen şöyle isterseniz kıvrık kıvrık yapıyorum. Adana Denizli Bolu Edirne'ye eşit. Bir defa böyle üst üste geçince hepinizin bir gerildiğini biliyorum. Haklısınız da. Şimdi bütün iyi niyetimi topluyorum ve diyorum ki ben şurada tanıdığım bir dik üçgen var. Onun da ne güzel ortası var. Acaba muhteşem mi yapsam diye sadece düşünüyorum, yapmıyorum. Bak bu bize çok önemlidir. Düşüneceksin ama hemen yapmayacaksın. Yapma çünkü bunu yapmanın üst üste geçenlere maalesef faydası yok. O zaman diyeceksin ne demiştik? Orta tabana gir. Al buradan orta noktanı. Şöyle bir paralel çek kime? Şuna.
Çektin. Yani bir nevi dik indirdin de diyebilirsin. O zaman bu senin çektiğin şey K ise şu kıvrık ne oldu arkadaşlar? iki K. E o zaman bu kıvrıkta ne oldu? iki K. Bak şimdi turuncu üçgenine kata iki kat. Aynı hikaye. O zaman burası otuzdur. Şurası altmıştır. yüz kırk yaptı. kırk oldu. Geç buraya elli oldu. elli doksan kırk görebilirsin. Ya da yöndeşlikten kırk görebilirsin. Sonuçta kırkı görürsün arkadaşlar. Oldu mu? Bu kadar. Ee, özetleyeyim mi bir daha? İki işe yarıyor. Birincisi ayrı olan şeyleri birleştirmek. İkincisi e, işe yaramıyorsa orta tabana seni geçiriyor. Nereden tanıyacağım? Özellikle zor soruları şuradaki iki kat mevzusundan tanıyacağım. Ve bu dersimizde bu arada bir şey daha öğrendik. Hani böyle yıldızlar atıyorduk ya arkadaşlar. Bir yıldız daha gelsin bence. Her şeyi hemen yapma. Düşün. Bak bunu kısaca özetleyeyim ben. Düşün ama hemen söyle yapma. Anlaştık. Bir dur, bir bekle. Yaparsam ne işe yarayacak diye bir kendine sor. Kesin kararlıysan yap. Oldu. Görüşürüz bir sonraki ders. Kendinize çok çok iyi bakın.